Kimse de kalmadı değil mi?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Halamda kaldı bir tek.
Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Evet, Roblox BROOKHAVEN 2-3 ay sonra herhalde ya da daha fazla bilmiyorum. 4-5 ay da olabilir. En son yazın çektim herhalde. Yani neredeyse 9 ay mi desem yani bilmiyorum, bayağı oldu. Milyarder olma hikayesi 3. bölüm oynuyoruz. Yani burada birinci normaldi.
Üçüncü bölüm ve final.
Evet, 3. bölümü final. Birinci bölümü karmaşıktı. Yani karmaşık değil aslında. Birinci normal bodoslama düzdü. İkinci bölümü de sen ne oldu falan diyeceğiz. Ama üçüncü bölümü kanka El Fatiha hadi. Yani o kadar karmaşık olacak. Ne yaşayacağımızı biz de bilmiyoruz. Tabii hikayeyi biz kurduk da ne yaşayacağımızı biz de bilmiyoruz. Her şey yaşanabilir. Yani iyi eğlenceler, iyi seyirler. Benden bu kadar. Arda bir şey diyecek herhalde. Sabahtan beri dans ediyor. Bilmiyorum. Ne, diyeceğim bir şey var mı Arda?
Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer oynamak istediğimiz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben şey düşünüyorum. Rüzgar'la bir gün Doors oynayalım. Doors yapalım diye düşünüyorum.
Ya doğrusu 5 kere bitirdik.
Yani
Bitti artık be. Ben süper hard mode oynuyorum.
aynen. Doors'u beraber bitirmeyi düşünüyoruz. Bir de ben de bir kanal açmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Eğer Rüzgar'ın takipçileri varsa benim de kanalıma abone olabilirler. Rüzgar, bir de bir şey söyleyeceğim. Artık facecam aç. İnsanlar senin yüzünü görsün artık. Bu kadar.
Ha, yüzümü gördüler de eski takipçilerim gördü. Sonra işe sildim. Ama yani facecam'le video yapabilir miyim bilmiyorum ya. Tabletten oluyor mu? Eğer öyle bir kanal varsa, öyle bir uygulama varsa bana yorumlarda lütfen. Ama lütfen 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 yazın. Yani benim tepkilerimi görmeniz lazım.
Hadi başlayalım.
Videolarda bir gülüyorum, bir ağlıyorum, bir öksürüyorum, değişik şeyler oluyor. Sonra hatta bir kere Arda ile oyun oynarken damacadan da su içtiğim de oldu. Neyse, biz sizi sıkmayalım.
Evet.
Bu arada şu an yaklaştırdım. Size sosisli sandviç ilk defa konuşacak. Şey diyecekmiş. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Bak bu kasları like ve aboneler sayesinde yaptım. Ne? Sallama lan, sallama. Ciddiyim. Tamam neyse, hadi biz videoya geçelim. Ya kanka haberlere çıktık. Ne yapacağız? Her yer şimdi bizi arıyordur. Şimdi ne olacak?
Bilmiyorum. Da ne?
Ne oldu? O Mahmut abi ilgili çatıda konuşma. Ben çok sinirlendim. Ne oyun mu oynuyorsun lan sen?
Rüzgar, Mahmut abi ölmüş.
He he he. Şimdi öyle öyle diyeceğiz. O yalan haberden dolayı bizi bir herhalde takım arkadaşı falan öldürür %100. Öldürmeye çalışacağız. Ama ölmedi ya. Bir daha ver. Ölmez ölmez merak.
Anlıyorsan oğlum haberlere bak. Bak benim laptopum var.
Bir dakika lan bende bilinmeyen numara olarak kayıtlıydı. Dıt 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 dıt. Lan kanka meşgul. Ya, hatta meşgul değil, pardon meşgul değil. Açmıyor böyle. Kapalı kapalı gibi. Hakikaten ciddi misin? Araba kazasında falan mı öldü? Detaya girsene be.
Ne?
Detaya gir detaya. Araba kazasında mı öldü? Evi mi yandı? Depremde mi öldü? Deprem tabii yaşandı ya. İstanbul'da çok, İstanbul diyorum ya. Deprem bölgesinde 11 çok zarar gördü. Yani oraya çok geçmiş olsun diyorum ya.
Neyse anlatmayalım.
Çok şu an aklıma bir anda kaldı.
Oha kanka haberlere çıkmış.
Ne o?
Haberlere çıkmış yanmış.
Oha lan. Oha arabası tamir olurken araba mı patladı? Hey canım heydi. Oha. Kanka dur, benim telefonum çalıyor. Alo? Ne? Ciddi misiniz?
Kanka ne oldu?
Şu an nefes nefeseyim.
Kanka ne oldu, iyi misin?
Kanka şu an çok kötüyüm. Sana ne oldu söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Mahmut amcanın, Mahmut abinin artık kimse. Dediğim gibi ilk defa bu kadar ayakta kalabiliyorum. Adamları öldürmeye geliyor bize. Lan dur ben bayıldım sen mi bayıldın ya?
Nasıl?
Kanka acilen araba değiştirmemiz lazım. Bu araba dokunsan öler ya. Araba yok lan. Arabayı çalmışlar. Arabamız nerede? Neyse dur.
Bilmiyorum da.
Kasadan parayı alayım da.
Oğlum biz ayva yedik. Tın. Kanka dur, telefonuna bir mesaj geldi.
Dur bekle cebimde ha.
Kanka
Ne oldu?
arabanızı biz çaldık haberiniz olsun yazmışlar.
<laughs> Ay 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 ay. Tamam lan. Siz istediniz. Zırhlı araba. Zırhlı araba üstüne bir de gel. Ama iki dakika bir karizma olup gelebilir miyim bir? Bir karizma olup gelebilir miyim bir? Bittiniz oğlum lan siz. Bak saçımı maviye boyadım. Kıyafetimi patron kıyafeti yaptım. Bittiniz lan. Şimdi bir dakika. <clears throat> Şimdi sinir krizi geçirdim. Tamam. Araba kiraladım. Üstüne para ekleyeceğim. Alacağım.
Kardeş sen şu parayı al.
Kanka bu ne?
Tamam mı? Şu parayı al kanka. Şu şimdi elimde Allah dur. Şimdi şu parayı al. Tamam mı? Sen şimdi uza arabayı bize ver, tamam mı? Tamam eyvallah. Gidiyoruz kanka. Dur, evi kilitledim mi ben? Uzaktan kilitledim mi ben? Bir bakayım dur. Girmesinler. Lan kilitlememişim. Ah bunlar herhalde kızı bilmiyorum ya. Neyse yapacak bir şey yok. Gel şimdi silahçıya gidiyoruz. Silahçı var mıdır ya bu Brookhaven? Ay yanlış yere bindim dur. Araba çok karmaşık. Ama çok ağır. Hakikaten ağırmış ha. Bir dakika lan. Ağır, ağır dedik hızlandı bir. Araba psikopat.
Kanka şu artık varacağımız yere varalım.
Lan! Ne oluyor ya? Bu Amerika biraz deli deli. Yani Türkiye'yi özledim ya. En azından bu kadar savaş mavaş yoktu. Kanka gel şuradan bir yerden alacağız diye biliyorum. Gel. Şimdi gel. Şu arkada bir şeyler var. Sen bana getir. Benim girmem çok yasak değil. Yasak değil ne ya, yasak. Şimdi şu tabancaya bir susturucu takalım. Havlu olsun. Şuna da kocaman bir susturucu takalım. Bunu tamam. Bunu şöyle kar, hatta şu olsun. Tamam. Her şeyimiz tamam. Gittiler şimdi. Hadi bakayım. Arda biliyor musun? Geliyor mu?
Geldim.
Şimdi yer nere? Tamam. Tamam. Beni kızdırdınız, kızdırıcı alevli modda. Hatta ben futbol oyunu oynarken de alevli moda girince şimdi eğer 1-0'dan 5'e 1 yeniyorum. Yani o kadar sinirleniyorum. Şu an alevli moddayım ben. Lan dur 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 dur. Şurada ileride ileride ileride. Dur. Evet Arda karşımızdalar. Dur. Aa sniper moduna geçtim dur. Bir dakika. Önümü göremiyorum. Arda sen git. Ben uzaklara gidip oradan uzaktan vuracağım, tamam mı? Beni şimdi çaktırmadan gidiyorum.
Tamam.
İndirdim birkaçını da çok zor gözüküyor Arda. İleri gitsem beni görürler diye korkuyorum. Biraz şu arkaya doğru gideyim hatta.
Ben şu an tam arkalarındayım.
Tam arkalarında mısın? Ne yapıyorsun Arda? İyi misin? İndirdin mi?
Aa Rüzgar!
Geldim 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 geldim. Oğlum hiç kimse yok.
Arabadalar mı?
Öldürdüm tabii ki de. Hadi.
Dur seni götüreyim.
Canım acıyor. Hastaneye götürün, çok kötüyüm.
Bin. Kabul et. Tamam. Koş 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 koş. Oğlum bu kız kim bizim peşimize takıldı?
NPC kanka.
NPC. Yani gerçek hayatta NPC tam var. Ben videolarda gördüm de bir anda karşımıza çıkacağını hiç düşünmedim. Sonra hareket etti. De. <clears throat> Kanka yürüyeceğiz mecburen, dur. Çaktırma bunu. Çok kötü bir sürücü. Ehliyeti bakkaldan aldım. Ama bir şey yok lan o zaman. Lan kafamın içine silah geçiyor. Ayıp ayıp. Lan NPC bizi kovalıyor lan. Nasıl NPC bu? Bir herhalde sana aşık oldu, seni kovalıyor. Koş orada koş koş. Ben sana niye koş diyorum? <laughs> Çaktırma. Bunu çaktırma, tamam mı? Tamam. Getirdim. Lan ben niye yattım ha? Oğlum sen de bir yürü git. Şimdi bir şey, elinden bir kaza çıkacak kız. İyi misin kanka?
Aa, İyiyim, fena değilim.
Ameliyatlık değil de ben ameliyatlardan biliyorum biraz tırsarım.
Yok, ameliyat yok ya, sıkıntı yok.
Tamam. Güzel. Bu tam aldık zaten, aldık kanka.
Ama onların intikamını alacağım.
<laughs> Daha ne intikamını alacağım. Şeye gidip de mi halledeceksin ya? Mezarına girip mi <laughs> halledeceksin onu?
Evet, sıkacağım böyle kafasına şak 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 diye.
Kanka iyi misin? Ya da iyisin iyisin. Ben de böyle ateş edeceğim. Bir şey diyeceğim kanka. Bu kız senin tanıdığın biri mi?
Hiç tanımıyorum.
Oğlum bizim peşimize niye takıldı ya? Bir dakika bir telefonla konuşuyor böyle.
Anlamadım ki. Herhalde hemşire falan.
Yok ya, sabahtan beri dibimizde ha. Şu an hatta bakıyor herhalde. Telefon gitti. Şarjım mı bitti acaba? <laughs> Neyse. Ben seni iyileşince alayım. Sen bana ara, tamam mı? Hadi görüşürüz. Umarım hediyesini beğenir. Yani 2 haftadır burada bekliyorum. Niyeyse. Ne zaman arayacak acaba?
Ya da ben...
Derin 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 derin.
Alo Arda.
Alo kanka, gel hadi artık, ben şu anda iyiyim.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Sor.
Oğlum nereye geldin?
Kanka flash'ım ben, flash.
Dur. Hemşire bana bunu verdi de hemen giyinip geliyorum, bekle.
Tamam. Ama gelirken gözlerini kapat, tamam mı?
Tamam, gelebilirsin.
Gelirken gözlerini kapat.
Tamam.
Aa, çok tatlı pijamaymış. Gözlerini kapat.
Evet.
Gözlerini kapat. Ben seni kaldıracağım. Dur, gözlerini kapat.
Tamam, kapattım.
Kapat hadi. Tamam. Kapalı değil mi gözlerin? Açmıyorsun.
Kapalı kapalı.
Tamam. Kucağına eğilebilirsin ve açabilirsin.
Bu ne?
Oğlum alt tarafı araba aldık ya. Yemin et güzel mi hakikaten?
Ne niye süremiyorum?
Bilmiyorum, bir in bir. Bir dakika. Oğlum ben öyle ben oturacağım. Ayıp ayıp ya. Ayıp ayıp. İnsene.
Ya bunu bana almadın mı?
Kızı mı? Arabayı sana aldım da kızı almadım sana.
Hayır, bunu bana almadın bu arabayı. He.
Bin bin sür.
Kanka süremiyor. He tamam, sürdüm. Ne kadar güzel. Bir dakika. Aa,
Kanka düzgün sürsene.
tamam tamam, ben de. Eve mi gidiyoruz?
Yok ya, eve değil. Gez biraz. İstediğin yere git. Sen bugün bendensin.
Bir dakika kanka, hemen seni rahatsız ediyorum ama.
Oğlum dur. Kızlar gelecek ya. Dur bekle, ben arabayı süreyim bari, dur. Çaktırma. Oraya niye? Oğlum Türkiye'ye geleceğiz. Amerika'dayız. Amerika'ya Japonca şeyler yazıyorlar ha. Oğlum salsanıza. Lan Türkiye yazmış bize. Şimdi ben alayım da. Tamam sen sür gel. Lan ben yine bindim ya yanlışlıkla. Ha. Sür. Bas gaza.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Telif yiyeceğiz, sus, sus telif yiyeceğiz.
Yollar senin. Ya kardeşim bas gazdan telif mi yiyeceksin, gözünü seveyim.
<laughs> Belki yeriz, bilmiyorum. Çoğu videom telifli sildim.
Yani
Neyse artık eve gidelim. Bayağı yorulduk zaten.
aynı yerlerde de dönüp dolaşıyoruz. Ben diyorum ne yapıyor bu çocuk? Kanka bir bizim ev orada değil yalnız. Orası başka, sattım ben orayı.
Nasıl?
Bir dakika dur dur dur. Kanka ev bura değil, ev bura değil. Şimdi ben sana tarif edeceğim. Git oraya, tamam mı? Dön sola, dön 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 dön. Sağa dön. Sağ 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 lan. Neyse dur, bir şey olmaz. Geri.
Oğlum dön sola dediğinde de ben sola döneceğim zannettim.
Hayır ben arabaya döndü sandım da. Düz git düz git düz git düz git.
Bura mı?
Ya kanka. <laughs> Yani yol tarifin yok hiç. Düz git düz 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 düz. İleriden sola dön. Dön sola. Git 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 git. İlerideki sağ ev. Sağıncı ev. Dur dur, çok gittin çok gittin çok gittin. Hah bura.
Peki bunun garajı nerede?
Kanka burada ya, dur açayım. Açtım.
Kanka bu nasıl bir ev lan?
Ya dur bekle, sana evin anahtarını verdim. Tamam mı? Kullanırsın. Ha bir de bir şey daha var. Bir dakika. Şimdi haftaya birkaç kişi gelecek buraya. Havuz yaptıracağız.
Havuz mu?
Şuraya bak. Şurada şuraya yaptıracağız bak.
Ha.
Ya kanka o kadar milyarderiz yani. Bu paramızı orada o kadar yani şey yapmadık, merak etme. Tabii eski evimiz güzeldi de gitti o ev.
Peki
Geçmiş olsun.
asansör ne?
Asansör de var evet. Gel kanka biraz istersen dinlenelim. Ben biraz dinlenelim. Çok yoruldum o kadar maceradan sonra.
Kaçıncı kat?
Üçüncü herhalde. Bilmiyorum. Kaç kat bilmiyorum ev. Daha yeni aldım.
Gel jacuzziye gidelim.
Tamam geliyorum. Biraz dinlenelim. Kanka 2 dakika bekle beni dur. Aradan 2 hafta geçti. Havuzu daha yaptırmadılar herhalde. Neredesin? Arda neredesin?
Geliyorum.
Sesi nasıl geliyor ya? Saklandın mı? Nasıl ya? Evde ses yalıtım yaptırdım ben.
Buradayım oğlum. Buradayım.
Neyse tamam. Gel. Bak havuz yapılmış bir bakalım şuradan. Gel. Şurada cam var. Aha yapılmış kanka havuz.
Allah jacuzzi de güzel ha.
Yani sen böyle bir değişiklik fark ettin mi?
Aa, havuz.
Lan ben de diyorum, bende. O kim? Biri gelmiş eve, dur. Dur. Ya bir dakika bir gol bir Amerika'dayız ya. Üf, bıktım. Kanka şey ben böyle yetişkin onu hallettim de. Oğlum havuz çok güzel olmuş. Bak sen bir şey soracağım. Sen benim de bir değişiklik fark ettin mi? Onu söyle be.
Ne değişikliği?
Kanka altında.
Kalpli don giymişsin.
<laughs> Mayam yoktu. Sen bana bir tane hediye olarak kalpli bir şey almışsın. Bunu giydim mecburen.
<laughs> Neyse aman başka yerde giymeyeceğiz zaten atla. Uy.
Oy çok güzel, mis mis. Ya ben ışık istemiştim de neyse havuza.
Rüzgar.
Efendim Arda.
Kanka yarış yapalım mı?
Ya o ilk bölümdeki gibi değil mi ya? Gözüm su yaşardı be. Bu kim? Neyse o da gelsin hadi bakayım. Herkes geliyor dakika bir neyse.
Hadi bir, iki.
Kolaydı S S S.
Ben kazandım.
<laughs> Ya tamam gel gel tamam. Onu şaka amaçlı yapmıştım gel.
Bir, iki, üç.
Önce başladı terbiyesiz. Terbiyesiz. Bir de sende sprint var ya.
Bulayım.
Bende yok. Neyse tamam sen yendin kolay. Aslında sen sprint'i basmasaydın ben yenerdim de. Boş ver. Ay.
Vay be ne güzeldi be. Zengin olduk. Hayatımızı yaşadık.
Yani evet, aslında tam zengin olduk da hala bir şey var ya. Neyse söyleyeyim mi?
Ne? Ne?
Yani hayatın coşkusu bitti. Orada bir eğlence vardı, zorluk vardı, üzüntü vardı. Şimdi normal hayata bakacağız. Ve daha çok üzüleceğiz. Değil mi?
Evet.
Neyse.
Neyse hayat böyle <laughs> gidecek.
Maalesef. Evet arkadaşlar, bu tümlüce ilk hikayemizin sonuna veda ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada benim karakterim aslında böyle. Zaten bir önceki mafya sırasında görmüşsünüzdür. Arda'nın da orijinal kıyafeti böyle. Ben değiştirdim. Şimdi eski Rüzgarcık 2011 hesabımı biliyorsunuzdur. Zaten en çok beğenilen videom 10 hesabıydı. Gözlük ve saçı öyle yaptım. Gülüşü şeyden yaptım. Sosisten yani Rüzgarcık 2011 ile sosisli sandviçin birleşimi gibi bir şey oldu bu.
Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir ve lütfen buna da böyle 200-300 hatta belki bilmiyorum eğer çok beğenir diyemedim. Abi. Ve eğer severseniz Arda'ya çekeceğiz. Arda çünkü benle çekmeyi çok seviyor. Hoşlanıyor da. Ama bir bakıyoruz bir gram izlenmiyor. Like almıyor. Arda diyor ki kanka ne çekeceğiz ya diyor. Öyle düşünüyor. Yani umarım beğenmişsinizdir. Like ve abone atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Ve bir dahaki hikayede görüşmek üzere. Bay bay.